Paranızı tanımadığınız kişilere dağıtır mısınız? Ama kumar oynayarak onlarca kişiye dağıtıyorsunuz. Kumar oynama alışkanlığı kişide psikolojik sorunlara yol açar. Diğer bağımlılıklara kolayca bulaşmasını sağlar. Maddi kayıplara yol açar. Bu kayıplar yüzünden psikolojik sorunlar oluşur. Kişi ailesine ve topluma karşı zararlı hale gelir. Kumar oynayanlar kaybettiklerini kazanmak için tekrar tekrar şans oyunlarına yönelir. Kişi kumar oynamaya gerekli parayı sağlamak için sahtekarlık, dolandırıcılık, hırsızlık gibi yasa dışı eylemlerde bulunabilir. Toplumda huzur ve güven zedelenir. Kumar, bütün inançlarda haram ve yasak kılınmıştır. Kumar oyununda tehlike var. Helal Loto, zehir içeren kumar oyunlarına karşı çıkarılmış bir panzehirdir. Helal Loto'yu hiçbir ücret ödemeden oynayabilirsiniz. Üstelik kazandığınız takdirde onlarca hediye sizin olur. Yaygınlaşan kumar oyunlarına karşı hiçbir ücret ödemeden bir kuponda sen oluştur. Helalloto.com. İzlemiş olduğunuz bu videoyu sosyal medyada paylaşanlar arasında 3 kişiye iPhone Plus hediye edilecektir.